Oh, sonunda be güzelim. Brookhaven'a yeni taşındım daha. Çok aç değilim. Hadi. Biraz burada ama biraz yorgunum, oturacağım ya. Aa, bir saat sonra. Ha, nın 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 nın. Oğlum ne oluyor? Bir kapıyı açayım. Burada bir paket var çünkü. Oo, alalım ya. Çok garip bir pakete benziyor. Hmm. İçinde ne olabilir acaba? Hadi görelim. Ama bunu canlı yayında yapmam lazım. Çıt. Evet. Acaba bu, burada ne oluyor ya? Üstünde YouTube yazıyor ya. Ben bir YouTube hesabıma bakmayı unuttum. Şant. elli milyon mu? Yok artık. Buna kutlamam lazım. Yani elli milyon abone olan çok az var. Evet, canlı yayın açtık. Binlerce kişi canlı yayında. Bu kutuya bakıyoruz. Açıyoruz, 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 açıyoruz ve bu çok güzel olan şeyi gördük. Evet arkadaşlar. elli milyon abone plaketini kazandık. İnanabiliyor musunuz cidden yani? İnanamıyorum ben çünkü yani bu imkansız bir şey. İmkanı yok. Bunun çok az YouTuber'da var. Ve birisi de bende. Yok artık cidden çok güzel. Aa, bir saat sonra evet. Canlı yayına bir buçuk milyon, hatta beş buçuk milyondan fazla kişi katıldı. Gerçekten çok teşekkürler. Canlı yayın bitmiştir. Bye bye. Ha. Bu arada ya. Bir de bu inanılmaz bir şey ciddi anlamda. Herhalde birkaç el atayım. Sonra Epic Mini Games'te, sonra başka savaş oyunlarında. Daha sonra ah, Brookhaven cidden güzel bir yermiş. Ay akşam oluyor.
Piş. Ha, piş. Ha, piş. Uyuduktan sonra. Ah. Oh ya. Bakalım ya. Ellerimi yıkayayım. Dişlerimi fırçalıyorum. Diş fırçamım. Ha. Ha. Hadi ya, açım bayağı bir ya. Şimdi de acayip açım. Pizza ve su. Suyundan şimdi içeyim. Ha. Nam nam nam. Nam nam nam. Ha, bitti. Pizza bitti. Ah. Hadi. Canlı yayın yapayım. Evet arkadaşlar. Anladığınız gibi elli milyon aboneye ulaştık ve devam ediyoruz. Bunlara rağmen buna ulaşan sadece birkaç YouTuber vardı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok iyiymiş. Ha. Hadi ben bir dans videosu çekeyim. Şurada.
Lay lay lay. Bu pa bu pa pa bu bu pa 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 bo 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 Ah. Ah. Şat. Evet hadi. Alan değiştirmeleri bakalım ya. Yorucu bir danstı. Çıt. Evet. Yayından da çok iyi. Bu ne ödülü teoride, evet. Çok iyi. Ha, akşam olmuş. Ben dişlerimi fırçalayıp tuvaletimi yapacağım. Ah. Saçlarımı tarayayım. Taradım, dişlerimi fırçalayacağım. Hadi alırım. Ha. Heh. Heh. Fırçaladım. Hadi. Dinlenelim. İyi, şuradaki P H'ler oyunculardan hangisini seçsem? Klavyelerden bunu seçeyim. Ha, buraya koyalım. Ha. Birkaç el atayım. Ay bunu da atmıyordum ya. Bunlarda falan atıyordum. Bakalım. Minecraft'ı bitirme challenge ama yüz kişi. Evet başladık. Heh, bitti. Yalnızca on kişi bitirdi. Garip olmuş. Aa, hadi ben uyuyorum.